Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle birlikte Bedwars kanalımın ilk videosunda Bedwars'a birazcık al- alıştırma yapacağız. Şöyle bir alan hazırladım küçük. Burada kendimi geliştireceğim, yani onu umuyorum. Ha, buradan merdiven, merdiven clutch için de yerler var. Hop. Buradaki komut bloğumuz bize yün veriyor. Buradaki komut bloğumuz ise yukarı ışınlıyor. Şimdi. Abi space'e basamadım. Bu arada yanma sesi neden çok fazla? Evet. Daha demin bir şeyi kontrol ettim. Ses kontrol ettim. Gene olmadı. O yüzden ben direkt ana ses kapadım. Şimdi hop. Bir daha. Abi. Hop. Hayır oğlum, klikledim. Ama tam bloğa yapıştım. Ondan dolayı olmadı. Evet. Şimdi domuzumuzu koyalım. Yapamadım. Abi blok koyamıyorum. Kafayı lavın ortasına koydum. Aga be. Neyse o birazdan yanar. Oh.
Tamamdır. Domuzumuzu koyalım. Ha bu arada neden domuzu seçtim? Bana göre domuzlar çok hareket etmiyor veya bütün canlılar böyle, bilmiyorum. Ama domuzu seçtim. Of. Yaptım. Cici. Abi bu arada şu komutlara yani sürekli temizlemeye bir çare bulmam gerek. Onun için komut bilen varsa Discord sunucuma yazabilir veya direkt yorumlara da, ama yorumlar büyük ihtimal kapalı olacak. Hiç emin değilim. Yapamadım. Hadi gelin bir tane merdiven clutch, merdiven clutch. Oğlum söylemiyorum ya. Clutch. Doğru söyleniş nasıl? Bence yaptım yani. Oh be, yaptım. Abi bir insan bu kadar mı beceriksiz olabilir ya? Al. Aa, canım çıktı cidden. Oh! G G. Oh! <laughs> Yapamadık. G G. Tamamdır. Abi rahatladım be.
Abi hazır yolda bile düşüyorum ben. Acaba <laughs> kanalı, kanal açmasam mı? Ha bu arada arkadaşlar burada sadece böyle şeyler değil, Bed Wars oynayacağım. Evet. Bir de Bed Wars oynarken farklı farklı konular da anlatacağım. Yani o yüzden takip etmeyi unutmayın. Sonunda yaptım. Şöyle iyi günlerimizi alalım. Kapatalım. Arkadaşlar bu arada size şöyle bir şey demek istiyorum. Bir saniye şöyle diyeyim. Size bir şey demek istiyorum. Benim bir adet Discord ve bir adet Minecraft sunucum var. Minecraft sunucum tam olarak hazır değil. Bir birkaç build bir de neyse boş verin. Birkaç bir şey kaldı. Onu yakında hazırlayacağız. Ve ayrıca benim yan kanalıma gidebilirsiniz. Bir şey daha var. Açıklama kısmından Discord'a işte falan filana ulaşabilirsiniz. Zaten YouTube banner'ımda da Minecraft sunucumla şeyim var. Kanalım var. Discord sunucuma açıklamadan gidebilirsiniz. O zaman devam. Woohoo! İyi de iyi de. O ben kurt gibi mi bağırıyorum?
Daha demin öyle bir bağırdım ki ben kurt adam olabilir miyim dedirttim yani kendime. Ha, arkadaşlar bu arada şöyle bir şey de var. Şimdi böyle bir duvar çekmiş adam. Bitti. Ama eğer adam böyle bir duvar çekmişse ve arkanızda adam varsa bu taktik işe yarayabilir. Veya direkt arkana iki blok koy. Adamın yatağını kır. Yüksel. Sonra adam oradan çıkmaya çalışırken kılıcını çek vur adama. İki dakikada senaryo yazdım lan. Hop. Ben şimdi, bende şu sıkıntı var. Domuzu atıyorum. Ama orada bir mouse kayıyor. Elim kayıyor. Aşağı düşüyorum. Veya burada heyecanlanıyorum biraz. Yani Allah! Abi ne oluyor bana ya? Uy! G G. Abi speed bridge yapan var mı aramızda? Ben yapamıyorum speed bridge. Ayrıca başka taktikleriniz varsa kendinizi geliştirmeyle alakalı Discord sunucumda yazabilirsiniz. Oha. Minecraft bug'ı keşfettim. Ama ölüyorum. Bir saniye. Su.
Uf. Arkadaşlar Minecraft bug'ı buldum yanlışlıkla. Ama o merdivenler yanar da yanmaz. Öyle bir sıkıntı var. Tak. Uy! Evet, bloğumu bitirmek için uğraştım o kadar. Bu arada bildiğiniz gibi, bu arada bu taktik de şu an aklıma geldi. Bildiğiniz gibi Bedwars'ta su da var, yani M L G de çalışabilirsiniz. Ama bunu birçoğunuzun yaptığını düşünüyorum. Yani yapabildiğini düşünüyorum. Mesela ben yapabiliyorum. Hemen yapalım. Yaptım. Ah, hayır, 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 hayır. Hayır. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Şu an diyecek pek bir şey düşünemiyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.